Bir sonbahar akşamında savrulan bir ağacın yaprağından düşen iki yağmur damlasından bir tanesi ben, diğeri de gözlerimden düşen sen. Yaprak yaprak solan yüreğimizle toprak kokuyoruz yar, iç çekip ağlıyoruz. Onca acıyı sıkıp içimize atıyoruz. Kan revan kalbimiz kanıyor, acıtıyor yaşadıkça yüreğimiz. Sanırım biz yavaş yavaş gidiyoruz. Keşke kılıç gibi olsa ayrılık. Bir dalı kökünden şöyle bir savursa, kesip atsa hiç hissettirmeden, onca yağmur değmeden yağsa toprağa ve yeryüzü sebepsizce sırılsıklam olsa, çek git desem diyebilecek gücüm yok. Ya da sen söylesen, of of, öyle imkansız ki. Çünkü aynı yağmurda ıslanmışız. Öyle ayrılmışız ki haberimiz yok. Aynı yolda yürüyen iki ayrı çift gibi yaşıyoruz. Yönümüz aynı ama ellerimiz soğuk. Mesafeler ise olabildiğince uzak. İçimize düşen ateşlerin sayısı da kor kor çoğalıyor bir anda. Ateş değerse yakar biliyorum. Ama biz ateşten yapılan bir gömlekle yaşıyoruz. Denizler ise derindir boğar. Ama biz okyanuslarda yüzüyoruz. Dağlar ise yüksektir bilirsin. Ama biz şu an tam üzerinden atlıyoruz. Düşüyoruz. Üşüyoruz yar. Yanıyoruz. Acıyoruz. Acıtıyoruz. Bu nasıl bir ayrılık? Kahretsin. Anlamıyoruz. Biz ölüyoruz ya Rab. Ellerimiz sende, gökyüzünde. Dualarla yaşıyoruz. Dualarla yaşıyoruz.